Koç iki bin yirmi üç senesi nasıl geçecek? Bir kere Jüpiter etkisiyle iki bin yirmi üçte koçlar maddi anlamda çok rahatlayacaklar. Özellikle Mayıs'tan sonraki süreçte on iki senede bir elde edebilecekleri finansal fırsatlar elde edecekleri böyle çok değerli bir sene yaşayacak koç ve yükselen koçlar. E, fakat tabii iki bin yirmi üçte onlara dikkat etmeleri gereken önemli noktalar var. Mart itibariyle çünkü Satürn burç değiştirip balık burcuna geçiş yapacak. E, bir biraz kendi ruh sağlıklarına biraz odaklanmaları gerekecek e, koç ve yükselen koçların özellikle. E, biraz daha e, arkadan dönen işler, oyunlar, moyunlar falan filan böyle e, çok böyle hayatı kontrol edemedikleri duygusuna kapılır, kapılabilirler sık sık. Ama daha çok böyle psikolojik anlamda işte korkular, endişeler, kaygılar, çok bunlarla yüzleşecekleri bir sene olacak. Özellikle Plüton'un burç değiştirmesi önemli olacak e, koç ve yükselen koçlar için. Onların bütün böyle sosyal çevrelerinde çok büyük majör değişimler, çok büyük devrimler, daha önce hiç girmedikleri sosyal ortamlar, işte dernekler, kulüpler, bu, bu alanlarda belki böyle güçlü çalışmalar içerisinde bulunabilirler. Boğalar için vallahi çok acayip iyi bir sene, keyifli bir sene boğa ve yükselen boğalar için. Çünkü Jüpiter onların burçlarına geçiyor. Bu da Jüpiter zaten evrensel finans göstergesi aslında. Ee, para getirecek işler, projeler büyüyecek, ellerine atsalar böyle büyüyecek, genişleyecek, kocaman olacak. Çok şanslı yani, böyle çok dört ayak üzerine düşecekleri bir sene olacak boğalar için. Ee, tabii onlar da bu sene sınanacakları asıl alan e, boğaların arkadaşlıklar ve dostluk ilişkileri sınanacak onların da. yüz tane arkadaşları varsa elliye düşecektir kuvvetle muhtemel. E, ilişkilerdeki güven, samimiyet, gerçeklik, ondan sonra bu biraz daha e, sınavdan ve testten geçecek. Öyle bir eliminasyon süreci yaşayacaklar. E, kariyer açısından ise tabii ki Plüton Kova geçişi, e, atıyorum işte memurdur ya da işte mimardır, pasta şefi olmaya karar veya çok böyle majör bir kariyer değişikliğine gidebilirler özellikle. Ee, çok böyle bambaşka bir kariyerde, bambaşka bir yerde bir yol planı çizmek isteyebilirler. Özellikle yirmi üç Mart'tan sonraki süreçte yaşam dinamikleri, kariyer dinamikleri bu anlamda oldukça böyle değişecek. Bir de bu sene aslında boğalar e, yayıncılık ve yurt dışı alanlarında da çok şanslı etkiler altında olacaklar. İkizler, İkizler ve yükselen ikizler iki bin yirmi üç senesi içerisinde onların fırsat ve şans alanları yurt dışı ile ilgili konular olacaktır. Ama daha çok böyle ruhsal konular, bilinçaltı ile ilgili konular, e, psikoloji ile ilgili konular ve sağlıkla ilgili konularda daha fazla korunacakları, işte belki bu konularda okumalar, araştırmalar yaparlar, terapilere giderler. Hani bu alanları daha güçlü olacak onların, iki bin yirmi daha destekleyici duracakmış gibi duruyor. Ee, elbette ki sorumlu kalacakları alan var tabii ki ikizlerinde. Onlar kariyer konusunda sorumlu kalacaklar bu sene. Kolay bir kariyer senesi açıkçası çok zannetmiyorum ikizler için. Ee, birazcık daha e, gerçekçi olmaları gerekecek. Gerçek ve hayalleri iyi ayırt etmeleri gerekiyor. Boş hayallerin peşinde, boş ideallerin peşinde koşmamaları gereken bir sene bekliyor ikizleri. Belki terfi etmek falan çok böyle hızlı olmayabilir. İş beğenmeyen yöneticiler çok uğraşmaları gerekebilir. Böyle bir iki bin yirmi üç bekliyor ikizleri de. Yengeçler. Yengeçler için ilginç bir sene çünkü Yengeçler e, özellikle e, fırsat ve şansları daha fazla sosyal çevrelerinden ve arkadaşlıklarından ve iş hayatından kazandıkları para alanından e, kazanacaklar. Arkadaş çevreleri bir kere çok genişleyecek. Çok böyle iyi, iyi insanlarla bir araya gelecekler. Onlara fayda sağlayacak e, insanlarla sene boyunca kontak halinde olacaklar. E, belki bu sene toplum için faydalı işler yapabilir özellikle yengeç ve yükselen yengeçler. E, iş hayatından kazandıkları paraları çok güzel bir şekilde arttırabilecekleri bir sene bekliyor onları. Ee, tabii ki yine onların da sorumluluk alacakları ne yazık ki alanları var. Onlar bu sene hukuki konularda daha dikkatli olmaları gerekiyor. Eğitimle ilgili ya da yurt dışı ile ilgili konularda işler çok hızlı gitmeyebilir sadece. Ee, biraz daha yavaş ondan sonra ilerleyebilir bu konular. Ee, ya da bu konularda bazı böyle engeller, streslerle karşılaşmak durumunda kalabilirler. Aslanlar son on iki senenin en iyi kariyer senesine giriş yapıyorlar. Altın gibi bir sene bekliyor onları. İnanılmaz parlayacaklar. Bazıları ünlenebilir, fark edilir olacak. Kendi işlerini kurarlarsa çok rahat büyüyecekler. Ee, evlenebilirler. Özellikle on altı Mayıs'tan sonra aslan ve yükselen aslanlar bu anlamda çok böyle e, iyi, keyifli bir sene bekliyor onları. E, tabii ki onların da dikkat etmeleri gereken bir alan elbette ki olacak birazcık daha finansal konular. Ama finansın şöyle kazandıkları para değil de mesela bu sene aslanlar krediler, borçlar konusunda dikkatli olmaları gerekiyor. İhtiyacı, yani illa bir kredi çekilecekse ihtiyaç kadar çekilmeli. Ee, ya da bir yatırım yapılacaksa daha böyle gerçekçi adım yatırımlar yapmalı ya da bir işin uzmanından destek alınmalı. Biraz daha dikkatli davranmaları gerekiyor. Ama işte bir taraftan da nafakadır, primdir, ondan sonra işte, e, işte harcamalardır. Biraz bu konularda e, işler çok istedikleri gibi gitmeyebilir, zorlanabilirler açıkçası. Her zaman bir B planlarının olmasında fayda var. Başak ve yükselen Başaklar bu sene onların fırsat ve şans alanları tamamen satış, pazarlama, reklam, halkla ilişkiler, tanıtım, yayıncılık, medya, hukuki konular. Acayip bu alanlarda ne istiyorlarsa e, istedikleri alana çok rahat ulaşacaklar. Yurt dışında yaşamak istiyorlarsa bununla ilgili fırsatlar elde edebilirler özellikle. Başak ve yükselen Başaklar. Ama tabii ki onların da sorumluluk alacakları alan ilişkiler ve ortaklıklar. İşte bu sorumluluk meselesi şöyle Başaklar'da çalışacak. Evlilerse eğer hikayenin bir tanesinde e, ilişkinin ne kadar iyi olup olmadığı testten geçebilir. Eğer evli değillerse bir evliliğin sorumluluğunu alarak da büyüyebilirler. Ama asıl mesele burada şu olacaktır. Satürn balığın hikayesi çünkü böyle bir şeydir. E, bulunduğunuz ilişkide ne kadar gerçek bir yerde duruyorsunuz, ilişkiniz ne kadar gerçekçi. Biraz bunun sınavı, bunun testini yaşayabilirler Başak ve yükselen Başaklar. Teraziler, evet şimdi teraziler için iki bin yirmi üç ilginç bir sene olacakmış gibi duruyor. Özellikle şans alanları bir kere terazilerin e, yatırım alanlarında acayip şanslı olacaklar. E, finansal açıdan çok güzel kazanacaklar.
Ee, işte istedikleri e, finansal kaynaklara sene boyunca çok rahat ulaşacaklar. Ortaklaşa işlerden elde ettikleri gelirleri çok rahat bir şekilde arttırabilecekler. Evlilerse eşinin parası çok güzel artacaktır ve onun kaynaklarından çok rahat yararlanacaklardır böyle teraziler ama elbette ki dikkat etmeleri gereken alan ise bu sene sağlık alanları, özellikle bağışıklık sistemleri, ayakları, ayak bilekleri falan, bunlar biraz daha dikkat etmeleri gereken bir alan. Günlük hayatın temposu onları çok yoracak, çok sorumluluk almaları gerekecek. İşte ev hayvanları varsa onun sorumlulukları artacak, gündelik yaşamın temposunun sorumlulukları artacak. Ee, biraz yorucu bir sene bekliyor onları açıkçası. Biraz daha kendilerini çalışırken köle gibi hissedebilirler. Ama en azından finansal anlamda bir tatmin duygusu yaşayacaklar en azından. Akrepler. Akrep ve yükselen akrepler bu sene onların fırsat ve şans alanları ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler, anlaşmalar ve sözleşmeler olacak. E, ortaklaşa işler kurabilirler ve buradan acayip güzel para kazanabilirler. Evlenebilirler özellikle on altı Mayıs'tan sonraki süreçte. E, böyle çok güzel gelir getirici sözleşmeler ve anlaşmalar yapabilirler sene boyunca. Sene boyunca. E, ya da bir desteğe ihtiyaçları vardır başka insanlardan, çok rahat destek ve fayda görebilirler. E, akrep ve yükselen akrepler. Yani bu anlamda çok şanslı. Ama tabii ki bir sorumluluk alacakları alan onların da var. Sorumluluk alacakları alan ise onların birazcık daha e, hayattan tat almak, keyif almayı öğrenmeleri gerekecek bu sene. Biraz kendilerine vakit ayırmayı öğrenmeleri gerekecek. Bir hobi edinmek belki bunun bir anahtarı olabilir onların hayatında. Ee, belki çocuk sahibi olmak istiyorlarsa onunla ilgili sorumluluklar artarak bu çocuk sahibi olma meselesi gündeme gelecektir. Ama böyle borsaydı, riskli yatırımdı falan filan biraz dikkatli bir sene olmalı. Dikkat etmeleri gerekiyor. Çünkü bu alanda manipüle edilmeye, kandırılmaya, yanılgılara çok açık bir sene olabilir akrep ve yükselen akrepler için. Yaylar. Yaylar iki bin yirmi üçte e, şans alanları yayların özellikle e, bir kere çok çalışacaklar ama keyifli bir çalışma olacak bu. Atıyorum işte kendi işi vardır, çalışan sayısı artar. İşte e, eve te- te- temizlikçi arıyordur, en iyisini bulur. E, kendi işi vardır, asistan arıyordur, en iyisini bulur. Hani bu çok böyle bu anlamda şanslılar. Sağlık alanında acayip şanslılar. Spor, diyet, sağlıklı bir yaşama adım atmak, bu konuları iki bin yirmi üç onlar için şahane. E, sorumluluk alanı ise aile. E, ailevi konular ya da ev, yuva, gayrimenkul, yerleşim alanı ile ilgili konularda sorumlulukları artacak. Bu bazen evde aileden birinin e, sorumluluğunu yüklenerek olabilir. Aileden birinin sağlığıyla ilgili sorumlulukları artabilir. Ya da ev alabilir, onun ödemesi, osu busu falan öyle bir sorumluluk da olabilir. Ama çok böyle aile çevresinde dönen bir sorumluluk alma, büyüme, deneyim ve tecrübe alanı yaş- olacak yaylar ve yükselen yaylar için. Oğlaklar bu sene bence acayip bir oh çekecekler. Çünkü iki bin sekiz yılından bu yana e, oğlakların burçlarında Plüton dediğimiz baskıcı, manipülatif, değişim ve dönüşümü temsil eden ve krizleri temsil eden bir gezegenle yaşamayı öğrendiler tabii ki iki bin sekiz yılından bu yana.
E, ama bu sene burçlarından Plüton çıkacak. Çıkacağı için artık üzerlerindeki o e, ağır baskı artık kalkacak ve daha rahat bir e, hayata adım atacaklar yirmi üç Mart'tan sonra özellikle. E, fırsat ve şans alanları var. Acayip aşkla dolu, romantizm, keyif, e, şans, e, finansal şans, yatırım şans, böyle acayip böyle keyifli bir sene bekliyor onları bu konularda. Ama tabii ki sorumluluk var tabii ki. E, sanki mesela kardeşler, ilişkiler varsa kardeşler, orada sorumlulukları artabilir. E, ya da işte atıyorum bir apartmanda oturuyordur. Apartmanın işte apartman yöneticisi olabilirler mesela. Öyle bir, bir sorumluluk alabilirler. Bir eğitim alırlar. E, o eğitimle birlikte kariyer yönlerini değiştirebilirler mesela. Hani bu, bu sorumluluk alanları ve ifade etmek aslında asıl mesele. E, kendilerini doğru, sağlıklı bir şekilde ifade etmeyi öğrenecekleri bir iki bin yirmi üç bekliyor onları da. Kova. Kovalar için evet bence yılın burcu. Çünkü çok ilginç bir sene yaşayacak kova ve yükselen kovalar. Çünkü iki buçuk senedir Satürn burçlarındaydı ve hani baskı, sorumluluk, köşeye sıkışma, az kaynaklarla çok iş yapmaya çalışma, zor bir iki buçuk sene geçirdiler. Ve artık yedi Mart itibariyle Satürn burçlarından gideceği için büyük bir oh çekecekler. Fakat Satürn tabii ki para alanlarına geçiyor. Bu ne demek? Para kazanmayı öğrenecekler. Para konusunda gerçekçi olmaları gerekecek. Gerçekçi adım atmaları gerekecek kova yükselen kovaların. Fakat bu sene kovalara özel şöyle bir durum var. Bir parantez açmak gerekiyor oraya. Çünkü yirmi üç Mart'ta Plüton kovadan, pardon, Oğlak'tan çıkıp kovaya geçiş yapacak. Ve yirmi sene kalacak. Yani iki bin kırk üçe kadar kalacak. Yani Plüton yani güç verecek ama bir krizle birlikte verecek. Krizle büyüyecek aslında kovalar. Kovalar çok büyüyecekler. Yani mesela Oğlaklar da iki bin sekiz yılından beri Plüto ile yaşamayı öğrendiler. Aslında evet kriz, kriz yönetmeyi, krizleri fırsata çevirmeyi öğrendiler. Kovalar da büyük krizleri kendilerine çok rahat fırsata çevirmeyi öğrenecekler aslında her şeyden önce. E, Plüton güç kazandırır, güç kazanacaklar. Bu fiziksel bir güç de olabilir. O spor mu, por, o bu falan filan. E, bu mental bir güç de olabilir, psikolojik bir güç de olabilir. Her şekilde güçlü olmayı öğrenecekler aslında bu sene. O yüzden çok böyle önemli, hayatları çok değişecek kovaların. Yani atıyorum işte şey, şehri değiştirir, evi değiştirir, ülkeyi değiştirir, işi değiştirir, eşi değiştirir. Hani kimliğini değiştirir. Yani her şeyi değiştirebilir açıkçası. O yüzden çok böyle önemli bir sene olacak iki bin yirmi üç kova ve yükselen kovalar için. Şans alanları elbette ki var. Gayrimenkul, ev, yuva, ailevi bu konularda acayip de böyle şanslı bir iki bin yirmi üç bekliyor onları. Son burcumuz olan balığa geldi sıra. Balıklar için bu sene özellikle tabii ki e, Satürn burçlarına geçiyor Mart ayında. İki buçuk senelik bir tecrübe, deneyim, olgunlaşma, sorumluluk alma ve zaman zaman da köşeye sıkışacakları bir süreç başlıyor onlar için. Şimdi balık hiç gerçeklerle alakalı bir burç değildir. Tamamıyla hayal dünyasıyla, inzivayla, e, tam böyle bir ruh, ruhsal bir dünyayla çok ilişkilidir balık burcu. Ama Satürn de hayatın en katı, en sert, en acımasız gerçekleriyle ilgilidir ve bu ikisi aslında balık burcu çok örtüşen şeyler değildir.
E, bu yüzden balıklar için aslında e, biraz zor geçebilir bu sene yirmi üç yedi Mart'tan sonraki süreç. Çünkü e, hayatlarında olmadıkları kadar gerçekçi olmaları gereken, artık hayal dünyasından çıkmaları gereken, uyanmaları gereken bir sene yaşayacaklar. Kendi yeteneklerini keşfedecekler, kendine yatırım yapacaklar, kişisel gelişim yolculuğuna çıkacaklar. E, kendi hayatta bulundukları noktayı, işte doğru yerde mi, doğru bir işte mi çalışıyor, doğru bir hayatı mı yaşıyor, doğru bir ilişki içinde mi, çok derin bir yerden bunların sorgusunu yapıp ve bu alanlarla ilgili istemediği ne varsa Satürn'ün, çünkü Satürn yapılandırmak demektir. Hayatlarını sıfırdan yapılandıracakları bir iki buçuk senelik süreç başlıyor balıklar için. Fırsatları yok mu? Elbette ki var fırsatları. Nereden var balıklara fırsatlar? Eğitimden var, seyahatten var, satış pazarlamadan var, e-ticaretten var, hukuksal konulardan var. Bu konulardan da şanslı olacak onlar.